Merhabalar arkadaşlar, Merto Gamer hoş geldiniz. Ben Mert. Ve bugün bir bilgilendirme videosuyla beraberim arkadaşlar. Videomuzun ismi Minecraft'ta mod yükleme. Bildiğiniz gibi Minecraft'ta başladım. Hemen şuradan temiz ediyoruz. Arkadaşlar, Minecraft Pocket Edition'da mod yüklemek için hemen başlayalım. Hızlı bir giriş yaptık ama şimdi ilk önce Block Launcher yüklüyoruz arkadaşlar. Block Launcher. <laughs> İlk önce bunu yüklüyoruz arkadaşlar. Block Launcher. Çünkü modu yükledikten sonra Block Launcher'dan Minecraft'ı açacağız. Normal Minecraft'tan açarsak mod aktif olmaz. Hata vermez ama mod aktif olmaz. Eğer bunu modsuz olarak açarsak, tamam, Block Launcher'ımız yüklendi diyelim. Hemen şuradan ikinci programımız olan Mod Minecraft'ı yüklüyoruz arkadaşlar. Mod for Minecraft şu. Yükle. Tamam, bunu da yüklüyoruz. Şimdi yükleyeceğimiz programlar bu kadar arkadaşlar. 3 MB zaten bir şey değil. Hemen şuradan Google Play'i kapatalım. Ve işlemimize bakalım. Evet, şimdi arkadaşlar Mods for Minecraft'a giriyoruz. Neymiş ya? Bunlardan herhangi birisini seçiyoruz. All mods diyoruz. Tüm modlar. Tamam. Heh, modlar burada. Diamond Rain. Diamond Rain arkadaşlar. Diamond yağmuru. Sınırsız diamond yapabiliyorsunuz. Çok güzel bir hiledir. Ben mod, yani Survival'da bunu yapmayacağım ya da gösteriş için yaparım. Buradan install diyorsunuz. Tamam. Oldu.
Mod Creator neymiş? O bir şey değil herhalde. Şimdi install dedikten sonra bir yazı çıkıyor. Yazı çıktıktan sonra tamam diyoruz. Şurada bir şu simge, bir simge geldi. Bu simgeye tıklıyoruz. Manage Mod P bir şeydi, script miydi neydi? Buradan Diamond Rain'i tıklıyoruz. Disable diyoruz ve artık aktif. İsterseniz hemen bu import neymiş? Ha, bu bir şey değil. Tamam. Disable yapıyoruz arkadaşlar ve hemen isterseniz Creative'deki dünyamıza girelim ve deneyelim. Şimdi şöyle, bu arada mod nasıl yüklenir videosu, mod tanıtımı değil. Elimize bir çubuk alıyoruz. Çubuk neredesin? Burada değil. Şurada mı? Bakıyoruz. Burada da değil. Heh, buradaymış. Şimdi elimize alıyoruz. Bloğa tıklıyoruz. Bloğa. Yapmadı mı? Bekliyoruz. O zaman şöyle yapacağız. Buradan tablet yapacağız. Bir daha deneyeceğiz. Ve gördüğünüz gibi buradan diamondlarımızı alıyoruz arkadaşlar. İsterseniz bunu Survival'da da deneyelim. Çünkü sadece Creative'de olduğuna inanabilirsiniz. Bu Survival'da da oluyor, merak etmeyin. Nereden çıktı ya? Kapat. Hemen bir yeni dünya oluşturalım. Enable olması lazım çünkü <laughs> ben de unuttum. Uzun bir süredir Minecraft Pocket Edition oynamıyordum. Ve mod yüklemeyi de bana arkadaşım öğretmişti. Siz de sınırsız Survival'da Diamond yapabilirsiniz.
Fazla çubuğa gerek yok. Bir tane de yeter. Evet arkadaşlar, enable olması lazım. Ve herhangi bir bloğa tıklıyoruz. Ve diamond. Oyunda hata vermez, merak etmeyin. Hata verirse de tabletinizin ya da bir telefonunuzun sorunudur. Çünkü bende hiçbir şey olmadı. Gördüğünüz gibi sınırsız diamond'ınız oldu. Şuradan bir crafting table yapalım. Elmas zırhlar, her şey. Yani siz modu yükledikten sonra hiçbir şeyi ellemeyin. Ben yanlış yaptım. Bir crafting table oluşturalım. Çubuk. Tamam, çubuk da oluşturduk. Gördüğünüz gibi. Bunu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Sınırsız arkadaşlar. Diamond block yapalım. Ve hemen şunları giyelim. Evet. Gördüğünüz gibi bunu istediğiniz arkadaşlar, bu sınırsız. Neyse arkadaşlar, mod nasıl yüklenir buydu. Hemen bir kez daha tekrar edeyim. Block Launcher açıyorsunuz. Ondan sonra hiçbir şey ellemiyorsunuz. Buraya, yani burayla sizin bir işiniz yok. Sadece eğer bu Diamond Rain mesela yanında Disabled yazıyorsa onu üzerine tıklayıp Enabled yapın. Yani modunuzun enable olması lazım. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.